Merhaba, ben psikoterapist Songül Çavdar. Uzun ve güzel bir yaz tatilinden sonra bomba gibi video serisiyle yeniden karşınızdayım. Bu sezon fazla fazla projelerimiz var. Hangi birine yetişeceğiz bilmiyorum. Ama benim göz bebeğim böyle karşılıklı oturup güzel güzel dertleştiğimiz, hani ilk dönemde anlattığım o eğitici ve öğretici psikoeğitim okulundan mezun olmuşçasına donanım kazandıracak videolar. O yüzden bu şekilde birazcık daha devam etmek istiyorum. Bütün yaz boyunca benim projelerimi hem terapist arkadaşlarımla hem de çevreyle tartıştık, konuştuk, bilgi alışverişi yaptık. Bunun neticesinde çeşitli isteklere maruz kaldım. Bu konuyu da konuş, şöyle bir video çeksen vesaire. Ama benim insanlarda gözlemlediğim belli başlı konular var ve bunlar üzerine birazcık eğilmek istiyorum. İlk olarak şu manipülasyon olayına birazcık değinmek istiyorum. İnsanlar birbirlerini çok rahat manipüle ediyorlar. Ben de sanki kırk yıldır tatil yapmıyormuşum da hani ilk defa tatil yapıyormuşum gibi böyle insanları gözlemliyorum. İnsanlar birbirlerine neler neler yapıyorlar, gerçekten inanamadım. Hemen bir örnekle başlamak istiyorum. Bir kere bir beach'e gittik. E, yüzmek üzere. E, girişi zor olan bir beach'ti. E, geç kaldığımız için bizi beach'e almadılar. Neyse girdik vesaire. E, herkes bizi almamak üzerine odaklanmış. Bizi gören hayır gelmeyin, bu tarafa gelmeyin, o tarafa gelmeyin şeklinde ben de isyan ettim. Yani ne kadar bizi almamak üzere, ne kadar insanları mutlu etmemek üzerine çalışıyorsunuz dedim ve sizi dışarı alalım dediler. Ee, gerçekten insanın kendi duygusuyla baş etmesi de zor. Hani diğer arkadaşlarımız da var, benim yüzümden içeri giremedik ya da girdik çıkarılacağız vesaire. Ee, ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Bir taraftan öfkem bastırıyor, bir sürü şey söylemek istiyorum. Bir taraftan da oraya kadar sürmüşüz, gitmişiz, içeri girmek istiyorum. İşte sizin de böyle arada kaldığınız durum, durumlar olacaktır. Ee, o beach'te görevli arkadaş mı beni manipüle etti, ben mi onu manipüle ettim? Videonun sonunda buna birlikte karar verelim. E, ufak ufak geri adımlar atmaya başladım. Yani hiç anlamıyorsunuz, işte biz şu kadar yoldan geldik, şöyle böyle, adam beni duymuyor gerçekten, sizi dışarı alalım diyor sadece. Öyle bir şey ki hem damarıma basılıyor, hani çıkayım gideyim buradan diyorum. Bir taraftan da kalmak istiyorum. Günlük hayatınızda bunu sıklıkla yaşadığınız ya da yaşayacağınız durumlar olabilir. Bir tarafınız orada kalmak ve o işi halletmek üzerine mecburi kendini şartlamış durumda. Bir tarafınız da diyor ki çık git buradan, uğraşma, çekme. İşte böyle zamanlar için e, ufak tefek işe yarar manipülasyon yöntemleri buldum. Hemen e, buna şakşakçılık ya da yalakalık da demeyelim lütfen. Karşıdakinin dozuna inmek ve karşıyı anlamak. Şimdi o adamı Günlük hayatımda, özel hayatımda anlamak zorunda değilim. Ama tüm arkadaşlarım orada olduğu için, işi de birazcık ben bozup nazlandığım için düzenlemek adına şöyle bir yöntem izledim. İlk önce hemen sesimi alçalttım. O da sesini alçalttı. Çünkü ikimiz de yüksektik gerçekten. İnsan öfkesini bazı zamanlarda gerçekten kontrol etmekte zorlanıyor. İlk önce ses tonumu onun ses tonunu da aşağı çekecek şekilde aşağı çektim. Ve hemen arkasından sağa sola böyle veryansın ederek konuşuyordum. Direkt adama döndüm ve adamın seviyesine geldim. Biz burada kalmak istiyoruz dedik deyip birincil mesajı verdim. Yani kesinlikle burada kalacağımızı söyledim. Tabii bu esnada ben hala yükseğim de siz benim söylediklerimi yapın, yaptıklarımı yapmayın hesabı. Yavaş yavaş aşağı çektikten sonra tamam burada sizin bu tarafta kalmayacağı, bir de bir işin diğer tarafı vardı. Diğer tarafında olacağız ama biz bir şekilde içeri girmek istiyoruz dedim. Ve adam bu sefer sakinlemeye başladı. Adeta sıcak kumlardan soğuk denizlere atlarcasına yavaş yavaş bizden buhar çıkmaya başladı. Hemen araya başka bir arkadaşım girdi, konuştu, işimizi halletti. Benim sakinlemiş olmam işimizi halletti. Tabii bana bir baş ağrısı vesaire. Sonra düşündüm kendi kendime, nasıl oluyor da bu kadar ufak tefek problemlerde bu kadar yükseliyoruz, bu kadar büyük tepkiler veriyoruz. Benim anlattığım sadece tatilden bir örnek. Kim bilir siz günlük hayatınızda neler neler yaşıyorsunuz, nelere maruz kalıyorsunuz. Bunu hemen evin içine entegre edelim. Bana yaz boyu mesajlar geldi. Eşimle problemlerim var. Ayrılmak istiyor fakat ben ayrılmak istemiyorum şeklinde. Bu yaz bilmiyorum boşanmalar mı arttı? Herkese güzellikle ve kolaylıkla su gibi akan evlilikler diliyorum. Hep şu, şu şekilde geldiler bana. O ayrılmak istiyor ama ben ayrılmak istemiyorum. Sağlam sebepleri var. Aldatılmalar var. İşte eve gelen paraların diğer bir partnerden habersiz harcanması durumları var. Ee, hani toplu paraların bilgisiz bir şekilde harcanması gibi düşünebilirsiniz. Bence hani aslında makul sebepler ayrılık için, hani büyük hatalar, fakat ayrılmak istemedikleri için bunun olur yanını bulmaya çalışıyoruz. Bir tarafı gitmek istiyor, bir tarafı kalmak istiyor. İlk videolarda birazcık borderline örüntülerden bahsetmiştim. Siz de hatırlarsınız, zaten çok sık duyuyoruz bu kişilik yapılanmasını. Bir tarafım bunu yapmak isterken bir tarafım şunu yapmak istiyor. İşte bir tarafım gitmek istiyor, bir tarafım kalmak istiyor. Bir tarafım çok öfkeli ama bir tarafım ona muhtaç. I hate you, don't leave me dediğimiz seni çok seviyorum ama beni terk etme pozisyonlarına düşebiliyoruz. Ben artık misyon olarak şunu edinmeye başladım kendime. Neden acilen bir karar vermek zorundayım? Demek ki karar veremiyorum. Demek ki kendimi sakinleştiremiyorum. O hazır bulunuşluğa gelemiyorum. Şu an ayrılmaya hazır değilsem hiçbir terapist ya da hiç, hiçbir kimse size yardımcı olacak, herhangi bir pozisyondaki hiç kimse size ayrılın, bırak, git diyemez. Siz hazır değilseniz bunu yapmak için bir yönerge vermiyor oluyoruz sizlere. Ben de açıkçası artık şunu söylüyorum. Çoğunlukla şunu söylerken buluyorum. Demek ki zaman şu an o zaman değil. Demek ki şu an hazır değilsin.
Hadi bunu her boyutuyla bir bakalım, ele alalım. Çünkü kişi kendi ego kapasitesini güçlendirecek, hazır bulunuşluğunu artıracak. Ondan sonra belki o seviyelere gelebilecek. Ne bileyim, kendi ayaklarının üzerinde duracak, tek yaşayabilirliği öğrenecek. Kendi kişiliğindeki o yaraları, bereleri saracağız ve ilaçlayacağız ve tedavi edeceğiz. Sonra davranışlarını çalışacağız. Ondan sonra belki boşanma mı konuşulur, ayrılık mı konuşulur? O noktalara ondan sonra geleceğiz demek ki. O yüzden artık şunu söylüyorum. Şu anda sizlere de söylüyorum. Eğer bugün şu an hazır değilseniz bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Var olan haliniz, olan haliniz en iyi halinizdir. Demek ki hazırlık, e, tabii bu arada terapiye geldiğinde o süreci de hazırlanmış oluyor aslında. O mesajları bize vermiş oluyor ama netice itibariyle hazır değilse, kişi kendi halinden ve gidişatından memnunsa terapi veya terapist bu noktada ekstra bir katkı sağlayamaz. Şöyle bir toparlayacak olursam, iki uçta gelip gittiğimiz, bir türlü karar veremediğimiz, kendimizi sakinleştiremediğimiz noktalarda acilen bunu yapmalıyım, işler istediğim gibi olmalı, kafamdaki kalıplara uymalı, bunu bana yaptı mı bitti, boşanmak istiyorum gibi sonuçlara hızlı hızlı varmanın çok bir anlamı yok. Zaten o sonuca varılacaksa birlikte beraberce varacağız ya da kendi başınıza. Eğer bana ihtiyaç duyarsanız buradayım. Hem YouTube'dan hem de kendi şahsi hesabımdan bana ulaşabilirseniz. Eğer beğenip kaydederseniz beni de çok mutlu edersiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.